Merhaba arkadaşlar. Ben yine anneme geldim arkadaşlar. Annemde böyle sağlam tavuk vardı canlar. Dolapta yer kapatıyor. Bunu geçen gün teyzemin çocukları gelmişti Artvin'den. Onları getirmişti. Sağlam tavuk. Ben de bunu pişirdim. Suda şimdi. Altına da patates koydum. Böyle arkadaşlar. Soğan, patates. Ondan sonra altına yaydım böyle tepsinin arkadaşlar. Tavuğu da pişirdim. Çiğden olmasın diye. Zaten pişmiş tavuk. Bunu böyle bir kaşık yoğurt koydum. Gevrek olsun, yumuşak olsun diye arkadaşlar. Ondan sonra da bir de salça koydum. Karabiber, kırmızı biber yani baharat. Böyle kızartacağım bunu arkadaşlar. Fırına vereceğim. Ben tavuk sevmem arkadaşlar da. Annem yer belki. Annem sever kızarmışını. Güzel olursa. Pişmiş olduğu için şurasını keseceğim.
Tavuğun suyundan böyle biraz daha gezdireceğim arkadaşlar. Tavuğun kendi suyu. Böyle arkadaşlar. İlk defa yaptım ben de, bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Böyle tavuk falan eskiden kızartırdım da patatesle hiç koymamıştım. Bakalım nasıl olacak. Böyle arkadaşlar hemen kızarmasın. Patatesler pişsin. Ondan sonra açacağım. Çünkü patates, tavuk pişmiş ya. Hemen yanar. Patates piştikten sonra çıkaracağım bunu. Biraz kızarsın. Böyle arkadaşlar. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.